Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Soktun mu elektriği Ali?
Hı hı.
Su deposunun yerine aynı bizim kömürlükteki gibi serince sokmuş. Eski evdeki gibi. Bu herhalde bir tonluk değil mi? Ufak. Bizim iki tonluğdu büyük.
Buyur abla.
Bir şeye ihtiyacın olunca yani bana oraya seslen.
Tamam, tamam.
Şimdi elektriği tamam Ali ettin. Arkadaşlar kaynak makinesini getirdi. Şimdi komşunun şu demir kapısının biraz ayak yükselteceğim. Boyunu mu yükselteceğim Ali?
Kapı düşük olduğu için burada bir tadilat yapacağım. Tamam mı?
Tadilatına mı? Tamam.
Ee, burayı sökeceğim. Tekrar yükselteceğim. Ondan sonra tekrar geri takacağım. Tamam mı?
Kapıyı biraz takacağım.
Hah. Aynen öyle yapacağım. Şimdi önce bir keseceğim. Kesim işleri.
Bugün arabalar kalabalık arkadaşlar. Şimdi kaynak şeyle jet taşıyla
Şuraları koparacağım şimdi.
keseceğim yani.
Evet.
Arkadaşlar Ali kesmeye daha devam ediyor. Biraz keserken zorlandı. Kapıyı biraz yükseltecek. Ali kese koysun arkadaşlar. Arkadaşlar kapıyı şimdi en sonunda çıkarttın mı?
Baktım.
Şimdi ne yapacağım bakalım. Orayı da mı sokacağım?
Aynen.
Orayı da tüm e, sokup herhalde altına ek yapacağım değil mi?
Yükselteceğim.
Arkadaşlar Ali şeyi getirdin, neydi o?
Matkap mı?
Matkabı mı getirdin en sonunda? Yeniden taş ucu getirdin herhalde.
Aynen.
Biraz herhalde öbürü e, yetmedi. Şeylerimi keseceğim şimdi.
Şuraya kırım yapmam lazım. Şey var içinde.
Heh. Kesemedin.
Evet.
Arkadaş. Ali deminden beri şunlara uğraştı arkadaşlar. Şimdi de şuna uğraşıyor. Altını. Baya baya bir zor. Ben de gölgeye şu oraya biraz gölgeye oturuverdiydim arkadaşlar, gölgedeydim. Ali orayı bir şey yapsın.
Şimdi kapının, kapının arkadaşlar altına uğraşıyor bayağı bir. Toprağa gömülmüş. En sonunda herhalde iki saat uğraştım bir.
Söktüm. Zaten olur o kadar.
Vallahi. Arkadaşlar su kaç tane şu ayakları ahınan karayı seçti Ali. Heh. Bayağı bir uğraştı sabahtan beri. Şimdi yeniden tekrar ona kaynak mı yapacağım bir de.
He.
O öyle yukarı mı gelecek aşağı mı? Yanlış kaynatma biliyordu Ali.
Hı?
Ona göre şey yaptı. Şu demirler mi yapacaksın şimdi şu kesik demirler?
He.
Şunları yapacak arkadaşlar şuraları. Şunlara dördünü kesti. Şunun üstlerini, altılarını. Sıcak daha.
Güzel. Şimdi.
Ben
Dur.
gözlüğünü al da gözünü kaynak almasın Ali.
Yükselttim ya.
Ben de şöyle altıma sandalyeyi aldım arkadaşlar. Sandalyede o anam unuttum, kusura bakma suyunu.
Suyu da güneşe koydum de.
Vallahi unuttum Ali. Suyu alıp da gölgeye ferget koymayı unuttum, kusura bakma. Suyun ısınmış arkadaşlar, suyu kaynamış. Ben ne bileyim Ali. Gölgeye koyma sen demedin, ben de unuttum onu. Sen kaynat güzelce ne şimdi onu. Arkadaşlar komşu da sağ olsun çay doldurdu. Şöyle bisküvit koymuş. Ali bir gel çayımızı içek. Çayı böyle pek çok içtik ama.
Abla bayağı yüksek yapıyorum bak sonra.
Vallahi Ali abi yakışıklı bir şey olsun. O bayağı burayı da yükselteceğiniz.
Çünkü buraya su, su girmesin istiyor değil mi?
Evet.
O zaman burası kapının e, beton alt üst noktası olacak.
Bayağı yükseltti ama.
Tabi burası şura daha düşük herhalde.
Hı hı.
Daha da yükseltemem, profili yok fazla çünkü.
Metre gitti mi? Şeyi kısa, ona göre yükseltiyor, demire göre. Ulan demirle yani yükseltiyor. Başka da demir yok herhalde. Elindeki demir ne kadarsa o kadar yükseltiyor. Kısa bile geldi bak.
Aşağı yukarı.
He?
Kısa bile geldi o demir. Yukarı koyduğundan demir kısa geldi.
Arkadaşlar Ali şey yapıyor diye konuşamadım. Şöyle de göstereyim. Bayağı bayağı kapı şöyle yerine bir yapmışlar. Onu da şimdi şu an Ali kapıyı tam şeyin boyutuna yükseltti. Kapıyı bir kaydıralım mı? Nasıl olmuş Ali? Ali duymuyor arkadaşlar şu an bizi. Ali diyorum beni duymuyor şeyden. Sıcakta yandı, telledi arkadaşlar, bayağı pişti.
Duyuyorum, duyuyorum.
İyi yüksek olmuş Ali. Güzel olmuş, eline sağlık. Ali kapıyı epey yükselttin bak. Şimdi güzel oldu. Kapıya benzedi. Bayağı tam.
Zaten kapıydı.
Arkadaşlar yerle bir yerine bir yedi. Ali şuralardan o ne diyeyim size? Arkadaşlara şeyi göstereceğim. Şurada e, şuradan yükseltti.
Yani bura arkadaşlar yükseldi. Bura yükselmesi gerekiyor şu anda böyle.
Yeniden tekrar.
Tekrar.
Şurada kaynattı. Şu kırmızı olan demirler var ya arkadaşlar. Orayı söktü. Şimdi şu şekil. Kapı rahatça gidiyor geliyor. Güzel oldu şimdi şu an.
Güzel mi oldu? İyi.
İyi oldu. Eline sağlık. Malzememizi toplayalım.
Gidelim.
Şeye çağırayım. Fişini toplasın, tamam mı? Bir de baksın kapıya.
Evet, bak.